İpek. Aa, çok güzel bir basket atar mısın? Harika bir şey bu. Aa, basket! <laughs> İpek çok güzel bir şey bu ya. Oo, bir daha basket. Harika. Oo, üçüncü basket. İpek sen bu işi çok iyi biliyorsun. Harika bir oyuncakmış bu. İpek ya muhteşemmiş. Ya sürekli basket atıyorsun ya. Of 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 çok güzel. Basket basket.
Aha, elim gitti.
Elim mi gitti?
Sert basıyorum.
Bakayım. Ne kadar güzel bir oyuncakmış ya. Çok zevkli. İnsanın devamlı yapası geliyor İpek. Ya sürekli basket atıyorsun İpek. İpek. Başka özelliği de mi var yoksa onun? İnanmıyorum. Yoksa baloncuk mu yapıyor bu? Aa, üstü basket altı baloncuk. Basket baloncukları. Üstünde öyle bir şey yazıyordu. Dur bakayım. Doğruymuş. Basket baloncukları. İpek harika. Aa, çok güzel. Çok güzel. Yapmaya devam et bakalım. <laughs> İpek her tarafı baloncuk yaptın ya. İpek her tarafı baloncuk yaptın ya. İpek her tarafı baloncuk yaptın. İpek baloncuk çıkart bakalım. Çok zevkli bir şey ya.
Baba, benim de var.
Sende de mi vardı? Bakayım. Seninki de basket atıyor mu? Atıyor. Sen de bir atsana bir seyredeyim ya.
Evet. Atalım.
Hemen bir seyredeyim. At bakayım. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Ben nasıl yaptım bunu ya? Çok hızlı ya. Ha girdi.
Ah girdi. Girdi.
Ha girdi.
Girdi. Girdi.
Ben 3
O da baloncuk evet. İpek'in her attığı girdi biliyor musun Melis? Sende de var demek ki. Aa bakayım.
Ayağım geldi.
İpek'in çok iyi. Bakayım seninkine.
Benimkisi de girecek. Aa, doğru. Ya çok hızlı baba ya.
Yap bakayım.
Ha girdi.
Aa girdi. İpek'inki çok güzel oluyor. Harika oluyor. Her attığı giriyor İpek'inki. İpek'inki her attığı giriyor. Her attığı giriyor.
Hadi.
Her attığı giriyor İpek'inki.
Hadi.
Sende de baloncuk var mı altta?
Bu baloncuk mu var?
Evet. Sen bilmiyor muydun?
Ben bilmiyordum baba. Ben bunu tutacak sanıyordum.
Hayır, altında baloncuk var. Basket baloncukları.
Evet, basket baloncukları yazıyor.
Evet, hadi yap.
Hemen yapalım. Kaç kere attım ya?
Basket bubbles yazıyor.
6 kere 10 kere 10 kere. Tamam.
Hadi yap bakalım.
Oo, oley. Harika. Baloncuklar geldi bana.
Oo!
Seninki de mi öyle oldu? Elinden tutabilirsin. Melis'inki de öyle oldu.
Böyle de oluyor, iki türlü oluyor.
Öyle de oluyor. İki türlü oluyor. Bak oraya takabiliyorsun istiyorsan oradan çıkartabiliyorsun.
Nerede? Bunun içinde.
İçinde içinde.
İki türlü. Bence böyle daha rahat.
Ve daha rahat bence de.
Burada ses oluyor, burada oynarız.
Evet, üfleyebilirsin o zaman, üfle.
Çok büyük yapacağım.
Hadi ikiniz de böyle büyük baloncuklar üfleyin bakalım.
İpek hadi. 1, 2, 3 deyince gel.
Hadi aynı anda.
Bir dakika mı? Hadi.
Aynı anda.
Daldır. 1, 2, 3. Oo baba. Baba masaya bak.
Harika.
Sen nasıl yaptın onu çıkarttın?
Çıkartmadan da olur İpek. İstersen çıkar, istersen çıkartma.
Fark etmiyor.
Ay elim yapış yapış oldu.
<laughs>
Evet, çünkü köpüklü su.
Oo!
Oo.
Kaldı baba burada.
<laughs> Evet, sen patladı.
Al patladı. Uçuyorlar hemen.
Basket baloncukları bunlar. Hem basket atıyoruz hem baloncuk yapıyoruz.
Evet baba.
Çok güzel. Baloncuklar çok güzel. Buradan da basket mi atıyorsun?
Evet.
Çok güzel. Basket atıyor. Bir yandan da baloncuk yapıyor. Basket atıyor. Bir yandan da baloncuk yapıyor. Üfle İpek. Sen de üflesene. Aynı anda. Hadi bakalım.
1, 2, 3. Ay çıkmadı ya.
Çıkmadı. Hadi son. 1 2.
2, 3.
Şöyle çok büyük baloncuk yapın.
<laughs>
Çok güzel.
Olmuyor ki.
Oluyor oluyor İpek oluyor. Senin yaptıkların acayip oldu demin.
Ay. Benim de.
Havada uçuyor mu?
Ay ağzımı yedim. Uçuyor baba havada.
Evet. Görüyorum, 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 görüyorum.
Havada uçuyorlar.
Oy, görüyorum, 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 görüyorum.
Oo!
İşte bu ya.